Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile Python'ın 27. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Python'daki tarih ve saat tiplerinin nasıl kullanıldığını inceleyeceğiz. Python'daki tarih ve saat tipleri Python'ın çok uzun bir geçmişi olmasından dolayı zaman içerisinde biraz değişiklik göstermiş. İki farklı yapının olduğu sistemde biz daha çok yeni kullanımı ve bunun özelliklerini inceleyeceğiz. O zaman zaman kaybetmeden hadi başlayalım. Yine PyCharm'ın karşısındayız. Bu sefer diğer bölümlerden farklı olarak dolu bir ekran görüyorsunuz. Bunun sebebi esasında biraz Python'dan kaynaklanıyor. DateTime tarafındaki özellikler biraz dağınık ve bazı yapmak istediğiniz şeyleri yapmak için araştırma yapmanız gerekiyor. Özellikle Java ve C# gibi daha toplu dillerden gelenler için bir şeyi yapmak Python tarafında daha zor olabilir. Özellikle bu datetime işlemleri için. Şimdi hemen koda geçelim. Burayı inceleyelim istiyorum. Öncelikle Python tarafında iki farklı tarih yapısından bahsedebiliyoruz. Birincisi time modülündeki işlemler, ikincisi de datetime modülündeki işlemler. Şimdi time modülü anladığım kadarıyla daha eski bir modül. Datetime modülü ise daha sonradan yapılmış, eksikleri görerek yapılmış, üzerine eklenmiş bir modül. O yüzden çoğunlukla biz datetime modülünde çalışacağız ama time modülünden de öğrenebileceğimiz bazı şeyler var. Mesela o anki zamanı epoch olarak isimlendirilen veya epoch nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama 1970'in 1 Ocağı'nın saat 000'ını milat kabul edip oradan buraya geçen saniye cinsinden değeri tutan değere bu epoch değeri deniyor ve Unix sistemlerde özellikle tarih zaman sisteminde bu çok kullanılıyor. O değeri time üzerinden, time modülü üzerindeki time ismindeki metotla öğreniyoruz. Bunun bir de nanosaniye cinsinden olanı ise yine time alt çizgi ns olarak öğrenilebiliyor. Bu o anki zamanın işte epoch türündeki karşılığını veriyor. Bir kayan noktalı sayı, yani ondalıklı sayı olarak alıp bunu kullanabiliyoruz. Özellikle tarih türündeki verileri herhangi bir yerde store ederken bu değerden faydalanmak mantıklı olabilir. Çünkü yapı olarak bir sayı olduğu için çok rahatlıkla saklanıp tekrardan okunabilir. Sonra da siz istediğiniz gibi bu sayıyı alıp yine datetime'a çevirme şansına sahip olursunuz. Time'ın içerisinde bazı başka özellikler de var da açıkçası orası biraz daha karmaşık olduğu için ben burada ona girmek istemiyorum. İsterseniz örneklerden veya başka kaynaklardan bunu daha yakından inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim datetime modülüne. Datetime modülünün içerisinde birçok farklı eleman var. Onlardan ilki modül içerisindeki datetime ismindeki sınıf. Bu sınıf gerçek anlamda bizim tarihi yönetmemizi, öğrenmemizi ve istediğimiz şekilde kullanmamızı sağlıyor. Now ismindeki şu metoduysa bize o anki zamanı veriyor. Şimdi yukarıdakinden ne farkı var diyecek olursanız şuradaki time metodu geriye bir sayı değeri döndürürken bu now geriye bir tarih türünde bir tip döndürüyor. Bakalım şöyle yaparsak, type now dersek, bir de now'ın tarih type'ını alırsak daha iyi anlaşılacaktır. Şimdi tepeye çıktım. Şunlar time'dan geliyor. Şu iki eleman. Hatta şunları şöyle yazdırsak çok daha güzel olacak sanki. Hemen düzeltelim burayı. Pardon, şöyle. Tamam. Şimdi şurada da now yazdıralım. Şunu yazdıralım. O aradaki şey koymaya gerek yok. Kendisi koyuyor diye. Tamam. Bir de son olarak şu arkadaşı da şurada, burada çift tırnakla yazdıracağız artık. Evet. Tamam. Şimdi bunu bir çalıştıracağım. Diğerlerini de sırayla bakarız. Evet. Gördüğünüz gibi bakın time ve time ns'de şu şekilde bir sonuç alıyoruz. Now dediğimizde de karşımıza böyle bir sonuç çıkıyor. Tipine baktığımızda da datetime modülün içerisindeki datetime türünde olduğunu buradan öğrenme şansımız var. Eğer istersek istediğimiz formatta burada tarihi yazdırmamız mümkün. Onun için de str string ftime şeklindeki şu metottan faydalanarak şurada verdiğimiz formatta ekrana gelmesini sağlayabiliyoruz bu arkadaşın.
Bunun formatlamayla alakalı detayları içeren dokümanı açıklamalarda bulabilirsiniz. Sonra gelelim today'e. Şimdi karmaşa burada başlıyor biraz. Çünkü esasında Python'ın now olarak isimlendirdiği şuradaki metotla today olarak isimlendirdiği bu metot neredeyse birbirine aynı. Yani today dediğiniz anda da bugünün tarihini alıyorsunuz ama zamanı da o anı gösterecek şekilde alıyorsunuz. Yani burada biz .NET veya Java developerların için today demek esasında o günün başını, yani 000'ını gösteren bir şey anlamına geliyor. Değer anlamına geliyor ama Python'da öyle değil. Burada today dediğinizde esasında bu da hemen şurada today'i görebiliyorsunuz bakın. Date üzerinden almışım. Pardon, özür dilerim. Bir de çünkü şöyle bir şey var. Hemen ben bunu şuraya yazayım. Today 1 diyelim. Şuraya today yazarak bunu kullanabiliyorsunuz. Today 1. Diğeriyle karışmasın diye böyle yapıyorum. Evet. Bu arkadaşın da ekrana basılmasını istiyorum. Şimdi tamam. Tekrar çalıştırsak. Bakın gördüğünüz gibi o anki zamanı saatiyle beraber veriyor. Yani today'den kastımız ben sadece tarihi alacağım diye bir düşüncemiz vardır bizim. O yüzden bunu burada sağlayamıyoruz. Maalesef kafa karıştırıcı bir şey. Ama today'i nasıl alırız? Şunu alıp şuraya koyayım. Today'i nasıl alırız diye baktığımızda ise buradaki örnekte today'i buradan bugünü datetime'ın başka bir sınıfı, date sınıfının içerisindeki today metoduyla alabiliyoruz. Ama date sınıfı içerisinde saat barındırmıyor. Sadece tarihi barındırıyor. O yüzden de onun çalışmasının sonucunda gördüğünüz gibi şu şeye ulaşabiliyoruz, yapıya ulaşabiliyoruz. Hatta benzer bir mantıkla şöyle, hatta benzer mantıkla şunu da buraya koyarsak işte today 1'in hem type'ını görelim hem de today'in üzerindeki sadece yıl yazımıyla alakalı şu değişikliği yapalım. Böylece Baktığımızda bakın today gördüğünüz gibi şöyle geldi. Tipi datetime modülünün içerisindeki date türünde ve formatladığımızda da gördüğünüz gibi şöyle bir sonucu ekrana bastırıyor. Güzel. Ama bunun diğer, yani üstteki today birden farkı ne? Aynı tip değiller. Yani siz bununla şöyle söyleyeyim, bugün içerisinde geçen zamanı bulmak istiyorum derseniz o zaman istediğiniz sonuca ulaşamayabiliyorsunuz. Aradaki eksi işaretiyle işlem yapabiliyoruz. Evet, şimdi gelelim dün değerini nasıl hesaplarız? Burada dünü hesaplayabilmek için gördüğünüz gibi today'den, şimdi tam değil dememin sebebi şu today'in farklı olmasıydı. Evet, hemen şöyle. Dün today'den time delta ismindeki şu elemanı çıkartarak elde ediliyor. Şuraya da tırnak içerisinde yesterday yazıp ya da virgül koyalım. Tamam. Bu şekilde baktığımızda yesterday'in dün olarak geldiğini görüyoruz. Neden? Çünkü today tarafında sadece date vardı. Aynı şekilde yesterday tarafında da sadece date olduğunu görmekteyiz. Şimdi gelelim bir başka elemanımıza. Çevrimlerimiz var ama çevrimlere geçmeden önce dün ve bugünü datetime türünde almaya ihtiyacım olabiliyor. Diyelim ki şöyle Türkçe yazacağım bu sefer. Bugün eşittir dediğimde benim şöyle bir şey almam lazım. Şimdi bugünün tarihi 11.4.2021 olduğu için ben beklediğim şey datetime parantez açtım. 2021'in 4. ayının 11. günü şeklinde bir değerdi. Bugün eşittir deyip bugünü burada ekrana yazdıralım. Evet, gördüğünüz gibi bakın ben böyle bir sonuç almak istiyordum. Ama aldığım sonuçta saat değeri yok. Gördüğünüz gibi yesterday'e bakarsanız yukarıdaki saat değeri yok. Ben saat değeriyle almak istiyorum. Şimdi o zaman ne yapacağım? O zaman ne yapacağım? Güzel bir soru. Ben bugün değerini böyle elle yazamam her seferinde. Çünkü o anki zamana göre bunu belirlemem lazım. O zaman yapacağım şey çok basit. Today var bakın elimizde. Buraya Elimizde today varsa daha doğru olur. Today'in year'ı, today'in month'u ve today'in day'i şeklinde alırsam ve bunu date time olarak yaparsam o zaman istediğim cevabı alabileceğim. Evet, gördüğünüz gibi bakın artık bu dinamik hale geldi. Yani yarın bunu çalıştırdığımda yarının değeriyle elde edeceğim. Ve mesela yine benzer şekilde dünü de artık bu bugünden hareketle bugün eksi datetime nokta time delta days 1 şeklinde yine hesaplayabilirim. Bu da print dünü bana verebilir. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bakın 10'u ve 10, 11'i ve 10'u şeklinde bu değerleri görebiliyorum. Tarihlerde maalesef böyle bir şeyimiz var, farklılığımız var. Bir de hemen farklara geldiğimizde şimdi elimizde iki tane tarih olduğunu düşünelim. Tarih 1 diyelim ki bugün olsun. Date time, date time now'a karşılık gelsin. Tarih 2 de date time nokta date time 2021'in hafta başı ne zamandı? Şuradan hemen kopya çekeyim. 5'i. 4. ayın 5'i. Saatlerde 00 olsun diyelim. Hafta başından bu ana kadar ne kadar süre geçmiş bunu bulmak istiyorum. Burada fark süre eşittir. Tarih 1'den tarih 2'yi çıkartacağım. Böylelikle aradaki farkı elde etmiş olacağım. Şimdi burada hemen print fark süreyi bir ekrana yazdıralım istiyorum. Sonra bunun altında type fark süreyi yazdırmak istiyorum. Evet, bu elemanları bir ekrana alalım. Evet, bakın fark süreyi gördüğünüz gibi date time delta türünde verdi. Yani date time delta türü de iki tarih arasındaki farkı bize veriyor. Gün olarak veriyor. Hani date time'dan ne fark var derseniz time'ı var artı bir de day'i var. Yani bunun üzerine yıl veya ay bilgisi eklenmemiş.
Aradaki farkı gün ve saat bazında alabiliyorsunuz. Önemli fark olarak da bunu görüyoruz. Şimdi bu şekilde iki tarih arasındaki farkı alabiliyoruz. Şimdi neleri gördük? İki tarih arasındaki farkı almayı gördük şurada. Bunun arasında ne kadar bir süre var onu bulabiliyoruz. Bunun yanında tarihten tarih farkını çıkarttığımızda da ileriye veya geriye doğru bir tarihi belirleme şansımız oluyor. Burada dünü belirledik ama mesela 2 gün önce, 3 gün önce, bir hafta önce şeklindeki tanımları da çok rahatlıkla yapabilirdik ki şu days'i değiştirerek istediğimiz gibi bu tanımı yapabiliriz. Evet, bu şekilde tarihler arasındaki farkı da nasıl alabileceğimizi gördük. Son olarak da en üstte söylemiş olduğum bu epoch time'ı ile date time arasındaki geçişleri nasıl yapıyoruz? Yani epoch'tan date time'a, date time'dan da epoch'a nasıl çeviririz? Buna bakacağız. İlk bakacağımız mevzu işte o anki zaman, şuradan o anki zamanı aldığımızı söylemiştim. Date time'ın üzerindeki from timestamp ismindeki bu metot sayesinde ben elimdeki epoch time'ını vererek bunun datetime türüne çevrilmesini sağlayabiliyorum. Hemen şöyle buradaki formatı da düzeltelim. Now 2. Şundan hemen bir tane daha alacağım. Type now 2 diyerek type'ını da görmek istiyorum. Şöyle. Evet. Bunu tekrar çalıştırdığımda bakın now 2 geldi ve tip olarak da datetime türünde olduğunu görmekteyim. Tam tersi olarak da elimde olan bir datetime türünün, ki bu now datetime türündeydi. Bu datetime türünün epoch karşılığını da nokta timestamp ismindeki şu metotla bulabiliyorum. Buradan elde ettiğim timestamp'i de şurada ekrana yazdırdım. Böylelikle elimizdeki değerleri datetime'a, datetime'ı da tekrardan epoch'a çevirmeyi de bu şekilde yaptığımızı görmekteyiz. Datetime ile ilgili tarih ve saatlerle ilgili Python tarafında bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bunun biraz daha ilerisinde time zone'ları da işin içerisine katarak bir tarih zaman hesaplaması ve kullanımı yapabiliyorsunuz. Ama buradaki amacım sadece datetime'ın genel bileşenlerini anlatmak olduğu için onu başka bir eğitime bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.